Hey arkadaşlar, sizden sonra biz de biraz binebilir miyiz?
Hayır, olmaz.
Bu sizin tapulu malınız mı be?
Burası şuradaki adamın babasınınmış. Para verirseniz binmenize izin verir.
Hadi Cücük, gidelim buradan.
Ne yapıyorsun abi?
Kendi parkımızı yapıyorum. Fakir olabiliriz ama salak değiliz Allah'a şükür. Arkadaşlar, yine iş başa düştü. Bu adam bu parkı babam yaptırdı deyip herkesten para alıyor. Ama ben şimdi öyle bir park yapacağım ki herkes bedava eğlenebilecek.
Hey Mehmet, ne yapıyorsun yine o tahtalarla?
Yaptığımda görürsün aslanım. Sayın izleyiciler, ne kadar emek harcadığımı görüyorsunuz. Lütfen bana destek olun. Videomu beğenip kanalıma abone olun lütfen. Yoruma da en çok hangi sporu sevdiğinizi yazın bakalım.
Çok harika olmuş oğlum.
Hey baksana, Mehmet ne yapmış?
Bu Mehmet var ya, tam bir dahi.
Oha, bunu nasıl yaptı be?